Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bitcoin yine kararsız seviyelerde gezinmeye devam ediyor. Biraz gündemdeki haberlere bakıp sonra fiyatlanmaları konuşacağız. Bu arada Moondicator çekilişimizde tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. İlk haberimiz yine Bitcoin ile alakalı. Bitcoin tarafında çıkartılan arz miktarı, çıkartılan Bitcoin miktarı %90'ı geçmiş durumda. Yani bu da şu demek, yaklaşık %10'luk çıkartılacak Bitcoin kaldı demek. Bununla alakalı magazinsel olarak söylenen bir yıl var, 2140 yılı diye, ama tabii ki bu tahmini olarak söylenen bir yıl. Bitcoin blockchain'inde bloklar 10 dakikada bir kapandığı için bu esas alınarak 2140 yılı hedef gösteriliyor. Ama bu 10 dakikada bir kapanan bloklar her zaman 10 dakikada bir kapanmıyor. Yani çoğunlukla ya geriye atıyor ya ileriye atıyor. O yüzden 2140 birazcık böyle tahmini verilen bir yıl. Tabii şunu da söylemek lazım. %90'ı geçti şu an ama önümüzdeki 10 yıl içerisinde, yani 2031-2032 yılına kadar yanlış hatırlamıyorsam %96-%97'lik bir kısmı zaten çıkartılmış olacak. Biliyorsunuz madenci ödül yarılanması hikayesi gereği her 4 yılda bir madencilere verilen ödül Bitcoin tarafında, Bitcoin blockchain'inde yarı yarıya azalıyor. Yani şu an 12.50 olan madencilere verilen, özür dilerim düzeltiyorum. Şu an 6.50 olan Bitcoin'de madencilere verilen ödül 2024 yılından sonra 3.12,5'a düşecek ve her 4 yılda bir bu şekilde yarı yarıya azalacak. O yüzden böyle 2100'leri 2140'ları beklemeye gerek kalmadan Bitcoin'lerin zaten çok büyük bir kısmı önümüzdeki süreçte çıkmış olacak. Geri kalan kısım birazcık sadece işin formalitesine dönmüş olacak. Peki tabii akıllara gelen soru şu. Bitcoin tarafında bu çıkartılan Bitcoin'lerin bu kadar hızlı bir şekilde çoğalması, arzın piyasada dolanıyor olması, büyük kısmının piyasada dolanıyor olması fiyatları yukarı yönlü etkiler mi? Kesinlikle etkiler. Yani Bitcoin tarafında fiyatlanmanın her şeyde olduğu gibi arz talep dengesi üzerine olduğunu çok iyi biliyoruz. Önümüzdeki süreçte madenciler üzerinden piyasaya verilecek Bitcoin azaldığı için, yani yeni çıkacak Bitcoin azaldığı için önümüzdeki süreçte makroekonomik dengelerin gerektirdiği durum gereği Bitcoin'e çok daha fazla ihtiyaç olacağını en azından biz öngörüyoruz. Bu sebeple arzın çok büyük bir kısmının artık iyice sirkülasyona girmesi Bitcoin fiyatını tabii ki yukarı yönlü tetikleyecektir diye söyleyelim. Bir sonraki haber bir analiz. Bloomberg analisti McGlone önümüzdeki yıl dünyada oluşabilecek ekonomik ortamın kripto varlıkları yukarı yönlü tetikleyebileceğini söyledi. Tabii biz burada bunu durmadan söylüyoruz. Çok fazla bir anlamı belki olmuyordur. Bloomberg <laughs> analisti söyleyince belki sizin için bir anlamı olur. İşin esprisi bir yana McGlone kesinlikle doğru söylüyor. Neye dayanarak bunu söylüyor?
Şu an Amerika'da bile baktığımız zaman %7'lere gelen bir enflasyondan bahsediyoruz. Yani 2022 yılı bütün dünyanın enflasyon verileriyle kavrulduğu bir yıl olacak. Evet, biz kendi ülkemizde bunu çok daha sert hissediyoruz farklı hikayelerden dolayı. Ama şu an bütün dünyada da gerçekten bir enflasyon çılgınlığı var. Bütün fiyatlar, bütün maliyetler gitgide yukarı doğru artıyor. Buna rağmen insanların gelirleri bu artan fiyatlara yetişemiyor, yetişmekte zorluk çekiyor ve dolayısıyla enflasyon batağı şu an bütün dünyanın en önemli gündem maddesi. Tabii ki enflasyonun olduğu bir ortamda da önümüzdeki süreçte özellikle deflasyonist varlıkların gitgide ön plana çıktığını göreceğiz. Zaten ön plana çıkmaya başladılar. İşte bunun içerisine altını koyabilirsiniz, benzini koyabilirsiniz, bakırı koyabilirsiniz, değerli metalleri koyabilirsiniz. Ve tabii ki artık dijital altın diye bizim adlandırdığımız Bitcoin'i ve diğer kripto varlıkları bu sepetin içerisine sokabilirsiniz. Bana göre ayağı yere basan mantıklı bir analiz. Sizleri çok fazla bekletmeyeyim. Yavaş yavaş Bitcoin tarafındaki fiyatlanmalara geçelim. Ben de şöyle yavaş yavaş grafiğimi açayım Bitcoin tarafında. Şimdi Bitcoin'de tabii dün haftalık kapanışı yaptık. Aslında dünkü haftalık kapanış oldukça güzel bir yerde de geldi denilebilir. 50 bin doların hemen üzerinde gelen bir kapanış. Aslında bizim bir tık nefes almamızı sağlaması gereken bir kapanıştı. Ama bugün yine baktığımız zaman aşağı yönlü bir hareket Bitcoin tarafında görüyoruz. Dolayısıyla altcoin'ler de Bitcoin'in peşinden gidiyorlar. 200 günlük ortalama yine test ediliyor. Burada 46.500 dolar seviyeleri Bitcoin tarafında çok önemli bir destek seviyesi. Buranın aşağısında kapanış görmemek oldukça önemli. Ha görürsek ne olur? Dünyanın sonu mu gelir? Açıkçası uzun vadeli düşüncemde benim çok fazla bir değişiklik olmaz. Müsaadenizle şurada bir nane limon içeyim. Boğazım çok ağrıyor. Biraz boğazımı yumuşatayım. Benim düşüncemde herhangi bir değişiklik olmaz. Ama 46.500 doların aşağısında gelecek bir kapanış 40.000 seviyelerini tekrar test etmemize Bitcoin tarafında sebep olabilir. O yüzden bu seviyenin üzerinde kalmakta, yani 46.500 dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar yapmamızda oldukça fayda var diye düşünüyorum. Tabii şu an gerek sosyal medyada gerek bütün piyasada en çok konuşulan konu başlıklarından bir tanesi de ya kardeşim ayı piyasasına girdik mi yoksa hala boğa piyasasında mıyız? Ben açıkçası ayı piyasasına girdiğimizi düşünmüyorum ama teknik olarak da şöyle bir gerçek var. Bunu da söylemek zorundayız. 200 günlük ortalama bir trend belirleyicidir. Yani bunun aşağısında gelecek kapanışlar düşen trendi bize gösterir. Burada da teknik olarak bunu sizinle paylaşmam lazım. Geçen bununla alakalı bir tweet de attım. Ola ki Bitcoin tarafında bir ayı sezonu diye tabir edeceğimiz süreç gelse bile bu sürecin geçtiğimiz döngülerdeki gibi böyle yıllarca süreceğini ben hiç sanmıyorum.
Bundan sonra demin bahsettik, yüksek enflasyon, bütün dünyayı yakıp kavuracak yüksek enflasyonla beraber dünyanın durumu ve içerideki kurumsal yatırımcı etkisiyle çok daha sık boğa rallileri Bitcoin ve kripto paralar tarafında ben yaşayacağımızı düşünüyorum. Yani öyle çok uzun döngüler ayı piyasasında artık ben Bitcoin ve kripto para ekosistemi içerisinde göreceğimizi düşünmüyorum. Bu sebeple uzun vadeli yatırımcı için çok ahlanıp vahlanmalık bir durum olduğunu da dünyadaki konjonktüre baktığım zaman düşünmüyorum. Altcoin'lerle alakalı şöyle özel olarak söylenecek bir durum yok. Şu an hepsi teker teker Bitcoin'i takip ediyorlar. Bir gözleri Bitcoin'de. Bitcoin ne zaman onlara fırsat tanırsa, ki o tanıdığı fırsat çok büyük ihtimalle 50 bin doları aşan bir Bitcoin ve orada akümüle olan bir Bitcoin'den sonra altcoin'lerde sert hareketlerin gelebileceğini ben açıkçası düşünüyorum. O yüzden o taraftaki yatırımcının da tamamıyla bir gözü Bitcoin'de olmalı. Bitcoin'i takip etmeli. Perşembe günkü canlı yayını bir aksilik olmazsa Altuğ ile beraber karşılıklı canlı olarak yaparız diye düşünüyorum. O güne kadar önemli bir gelişme olursa, fiyatlarda sert bir hareket olursa kişisel Instagram'larımız üzerinden hemen hızlı bir şekilde canlı yayın açarız. Karşılıklı canlı yayın yaparız. Kişisel Instagram'larımızı da ben videonun aşağısına açıklama kısmına bıraktım. İkimizi de oradan takip ettiğinizden lütfen emin olun efendim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.